Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Geldik dördüncü adıma. Bence fena gitmiyoruz. İki adım daha kaldı. Sonra enerji kısmını bitireceğiz ve soru çözümü yapacağız. Bu dersimizde ne yapacağız? Gayet kolay bir kısım olan mekanik enerjiyi inceleyeceğiz. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Kinetik enerji, potansiyel enerji, biraz bunların ne olduğunu anlamıştık. Özelliklerini incelemiştik. Burada da aslında ne yapacağız? Bir nevi tekrar yapacağız seninle beraber. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Şimdi mekanik enerji de ne demek? Hocam yeni bir enerji türü mü aslında? Tam olarak değil. Mekanik enerji dediğimiz arkadaş kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıdır aslında. Bu kadar mı? Aynen bu kadar. Çok bir esprisi yok. Mekanik enerji bir cismin hareketinden ve konumundan dolayı sahip olduğu enerjidir. İki tane temel bileşeni var aslında. Nedir o? Potansiyel enerji, kinetik enerji. Mesela bir cismimiz var. Yukarıdan şöyle bıraktık, düşmeye başladı. Daha yere ulaşmadığını varsayalım. Bu arkadaşın bir potansiyel enerjisi var mı yere göre? Var. Güzel. Peki bir kinetik enerjisi var mı? Var tabii ki de. Hızlanıyor. Bir hız büyüklüğü var. İşte bu iki enerjiyi sen topladığında bulduğun o skaler nicelik ne oluyor? Bizim için mekanik enerji olmuş oluyor. Bu iki enerji türünün toplamı bize neyi verecektir? Mekanik enerjiyi verecek. Eğer sistemde sürtünme veya hava direnci gibi enerji kaybına yol açan kuvvetler yoksa, yani sistem idealse, yani bizim enerjimizi düşürecek, kinetik enerjimizi azaltacak bir durum yoksa, yani bir sürtünme yoksa ne diyeceksin? Burada toplam mekanik enerji sabit diyeceksin. Burada ne olacak? Burada bu adam ne kaybediyor? Potansiyel kaybediyor aşağı doğru gittiği için. Bu kayıp nereye gidecek? Ben sürtünmesiz diyorum ortam. Enerjiyi yok edemezsin. Okus pokusla giden bir şey değil çünkü. Bir şeye dönüşmek zorunda. Neye dönüşüyor? Buradaki işte kinetiğe dönüşüyor. Toplam ne oluyor? Toplamda hiçbir değişim yok. Mekanik enerji dediğin şey kinetik artı potansiyeldir. Bu toplam ne oluyor? Herhangi bir şekilde değişime uğramıyor. O yüzden ne diyoruz işte? Sistem idealse, herhangi bir sürtünme yoksa biz ne diyoruz arkadaşım burası için? Toplam mekanik enerjinin sabit olduğunu söylüyorum. Bak, toplam enerji ile toplam mekanik enerji dediğimiz şey farklı. Toplam enerjiye geleceğim. Bazı kaynaklar bazı farklı şekilde alabiliyor. O noktaya geleceğim. Hiç merak etme. Şimdi cismin burada ne oldu? Kinetik ve potansiyel enerjileri birbirine dönüştü ama ne oldu? Toplamlarında herhangi bir değişim olmadı. Enerji yoktan var edemezsin. Var olan enerjiyi de ne yapamazsın? Okus pokusla yok edemezsin. Sadece ne yapabilirsin? Bir türden başka bir türe dönüştürebilirsin. Kinetik potansiyele dönüşür, potansiyel kinetiğe dönüşür. Ama enerji ne olmaz? Enerji yok olmaz. Mesela ortamda sürtünme vardır. Sürtünmeden dolayı ısı enerjisine dönüşebilir. Bak bu senin mekanik enerjini ne yapacaktır? Azaltacaktır. Ancak şöyle düşün. Bir sistem bazında düşündüğünde, toplam düşündüğünde toplam enerji ne? Sabit. Niye burada toplam enerji sabit diyorum? Bak mekanik enerji demiyorum. Toplam diyorum. Çünkü enerjiyi ne yapamıyorsun? Yok edemiyorsun. Tamam mı? Durum bu. Bu fiziksel yasa doğanın en temel kanunlarından biridir işte. Enerjiyi yok edemezsin. Yoktan da var edemezsin.
Yani evrende toplam enerji hep aynıdır. Sadece ne yapıyor işte? Form değişiyor. Hani o toplam enerjiyi sanki evrendeki toplam enerji gibi düşünebilirsin bir nevi. Bu değişen bir şey değil. Mekanik enerjin azalabilir. Azalabilir. Niye? Mekanik enerji çünkü potansiyel enerji ve kinetik enerji bileşenleri var. Biri azaldı mı, diğeri artmadı mı mekanik enerjinin azaldığını ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Şimdi diyor ki sürtünme veya hava direncinin olduğu durumlarda cismin mekanik enerjisi azalır. Neden? Çünkü burada potansiyel artı kinetiğin toplamı azalıyor. O enerji neye dönüşüyor? Isı gibi bir faktöre dönüşüyor mesela. İşte o enerji, o eksik enerji ne olacaktır? Başka bir türe dönüşecektir. Isı enerjisi veya ses gibi. Ses ne alaka? Mesela bilardo toplarını düşün. Birbirlerine çarpıyorlar değil mi? Evet, çarparken mesela ne oluyor? Ses çıkıyor. Veya bir tane bilardo topunu sen böyle vuruyorsun ıstakayla. Banta çarpıyor. Yani o bilardo masasının çok böyle pürüzsüz olduğunu düşünsen bile hava sürtünmesini de bir ihmal etsen o banda çarptığında bir ses çıkıyor. Ses bir enerji değil mi? Evet, o nereden geldi? O bilardo topundan geldi. O bilardo topunun işte mekanik enerjisi ne olacaktır? Azalacaktır. Sonuçta bilardo topu dediğin şey bir yüzeyde hareket ediyor. Potansiyeli yüzeye göre düşündüğünde sıfır olduğunu düşünebilirsin. Sıkıntı yok. Ama kinetik enerjisi var mı? Var. Banta çarptığında o zaman ne olacaktır? O kinetik enerji bir tık azalacaktır. Niye? Ses çıktı. Ses duydun. Ses de bir enerji olduğu için. Şimdi sağ tarafta bir animasyon üzerinden bir şey yapacağız. Sana daha önceden de gösterdiğim o paten animasyonu. Kedi vardı ya bizim. Evet hocam, onunla ilgili bir şeyler yapacağım ve burada bazı ufak detaylar göstereceğim sana. Gel şimdi bir biz ne yapalım? Animasyonu bir zıplayalım. Şimdi buradaki simülasyonda kedi var. Kediyi ne yaptım ben? Tepeye koydum rampaya. Rampanın yerden bir yüksekliği var mı? Var. Bu kedinin bir potansiyel enerjisi var mı? Var hocam. Güzel. Şu anda duruyor mu? Duruyor. Ben onu tutuyorum çünkü. Kinetik enerjisi var mı? Yok. Güzel. Sürtünmeyi kapattım. Sürtünmeyi kapattığım için bu olayda ne açığa çıkmayacak? Isı açığa çıkmayacak. Buradaki toplam enerji dediği şey aslında simülasyonun kinetik potansiyel artı ısının toplamıydı. O yüzden toplam enerji şimdilik toplam adı ama aslında doğru değil. Mekanik enerji gibi düşünebilirsin. Yani ben şuradaki toplamı sildiğimi düşün. Ne yapalım onu? Mekanik olarak düşün. Hatta ben kendim bir yapabiliyor muyum bir bakayım. Aha da vallahi değiştirdim. Oraya mekanik yazdım. Şimdilik onu ne olarak düşünelim? Mekanik olarak düşünelim. Çünkü ben sürtünmeyi kapattım. Şimdi ne yapıyorum ben burada? Simülasyonu başlatıyorum. Simülasyonu başlattığımda gördüğün gibi kinetik artıyor. Potansiyel azalıyor. Ancak mekanikte ne yok? Herhangi bir değişim yok. Neden? Ortamda çünkü ne yok? Herhangi bir şekilde ısı enerjisi açığa çıkmıyor. Sürtünme kapalı. Sürtünme açık olsaydı ne olacaktı? Şuradaki sütun da ortaya çıkacaktı ve bu mekanik enerji ne olacaktı? Bizim için azalacaktı. O yüzden biz ne diyoruz? Sürtünmesiz ortamlarda mekanik enerjinin korunduğunu söylüyoruz. Ses olayını her zaman düşünme. Sana sürtünmesiz diyorsa zaten mekanik enerjiyi koru demek istiyordur.
Güzel. Zaten burada toplam enerji ya mekanik enerji korunduğu için potansiyel kinetik, kinetik potansiyele dönüşüyor. En alt noktada neye varıyoruz? Maksimum hıza varıyoruz. En üst noktada hızımız anlık olarak sıfır ve hep aynı yüksekliğe geliyor farkındaysan. Niye? Potansiyel vardı. Kinetiğe dönüştü. O kinetikte ne oldu? Yine potansiyele dönüştü. En yukarıya yine, yani o yüksekliğe ne yapabildi? Çıkabildi diyebiliriz. O zaman burayı bir doldurmak istersek şöyle doldurabilir miyiz? En başta ben kediyi burada tutarken burada herhangi bir kinetik enerji var mıydı? Yoktu. Ancak bunun şu anda yere göre bir potansiyel enerjisi var mı? Evet var hocam. O yüzden onu şöyle ne yapabiliriz? Şöyle doldurabiliriz. Güzel. Ben burada sürtünmenin var olduğunu söyleyeceğim en başta. Sonra ne oluyor? Bu arkadaşı bırakmışım ve nereye kadar çıkmış? Buraya kadar çıkmış. Anlık olarak orada durduğunu düşünsen. Bu sefer bana ne söyleyeceksin? Potansiyelin daha az olduğunu söyleyeceksin. Nereye gitti bu kayıp? Çünkü burada anlık olarak duruyor diyorsam V'nin 0 olduğunu söylüyorum. Yani kinetiğin de ne olduğunu söylüyorum? 0 olduğunu söylüyorum. Şuradaki kayıp nerede? Nereye gitti? Enerjiyi yok edemezsin sonuçta. Isıya gitti. Yani burada ne diyeceksin bana? Mekanik enerji azaldı diyeceksin. Peki bir sonraki durumda da durduğunu düşünüyorsan artık gitti, geldi ve durdu. Tüm enerji aslında neye gitmiş burada? Isıya gitmiş diyebilirsin. Eğer sürtünme açık olsaydı bu adam kayıp kayıp duracaktı ve en son ne olacaktı? Duracaktı ve tüm enerji neye gidecekti? Isıya gidecekti. İstersen hızlıca bir bakalım. Şimdi bu sefer bir tane Alman kurdumuz var. Ne yapacağız? Ortamda sürtünmeyi açacağız ve sürtünmeli ortamda buradaki kinetik potansiyel ne oluyor? Nasıl değişiyor? Toplama nasıl değişiyor? Buradaki grafik nasıl değişiyor? Onu anlamaya çalışacağız. Sürtünme yokken işler güzeldi. Gidip geliyordu. Ama sürtünme varken ne olacak? Artık sürtünme kuvveti bir iş yapacak ve bu arkadaşın toplam mekanik enerjisini ne yapacaktır? Azaltacaktır. Şimdi şuradaki toplam toplam enerjiyi ifade ediyor. Mekanik enerjiyi ifade etmiyor. O zaten hep sabit olacak. Benim amacım burada kinetik ve potansiyelin bir nevi toplamana dikkat etmeye çalışman. Hep ne olacaktır? Azalacaktır. Neden? Çünkü ısıya enerji gidiyor. Enerjiyi yok edemezsin. Bu arkadaşın mesela maksimum potansiyel enerjisi azaldığına göre ve anlık olarak durduğuna göre o enerjinin bir yere gitmesi lazım. Nereye gidecek? Isı enerjisine gidecek. Bak şimdi simülasyonu başlattığımda bu arkadaşlar ne çıkıyor? Bak şurada ısı figürü, ısı sütunu çıkmaya başlıyor. Ve bu arkadaş artık o kadar yukarıda çıkamıyor gördüğün gibi. Neden? Çünkü enerjisinin çok büyük bir kısmı nereye gitti? Isıya gitti. Ve bu işin sonunda ne olacaktır? Bu arkadaş duracaktır. Kinetik enerjisi sıfırlandı. Potansiyel enerjisi sıfırlandı. Başta güzel güzel enerjisi varsa onun hepsi nereye gitti? İşte buradaki ısıya gitti diyebilirsin. Aslında tüm durum bu. Şimdi bir tane daha olayı aslında göstermek istiyorum. İleride belki karşına gelir, hatta sınavda bile sorulabilir diye düşünüyorum. Şu simülasyona benim tekrar bir dönmem lazım. Şuradan bir simülasyonumuzu açalım yine. Önemli bir detaydır. Buraya çok dikkatli dinle.
Şimdi simülasyonumuzda küçük bir kediyi ben ne yaptım? Rampanın en üst kısmına koydum. Burada ne yapacağız biliyor musun? Neyi inceleyeceğiz? En alt noktadan geçerken bir hızının büyüklüğüne bakacağız ve bir şey değiştirince aynı soruyu tekrar soracağım. Sürtünmeyi ne yaptım? Sürtünmeyi kapattım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir simülasyonu başlatalım. Önce şunu yavaş olarak başlatalım. Tam şu tepe noktadan bak bırakıyorum. Tam en alt noktadan geçerken hızının büyüklüğüne bakacağım. Şöyle ne oldu? 9.6 metre bölü saniye oldu. Şimdi sana bir soru. Ben eğer simülasyonu tekrar başlatırsam ama bu sefer simülasyonda başka bir şey kullanıp onun da çok daha büyük kütle olsa, büyük kütleli bir şey kullansam, bir kedinin kütlesiyle bir insanın kütlesini karşılaştığında bir insanın kütlesi, daha doğrusu ağırlığı da ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. Sence en alt noktadan geçerken hızının büyüklüğü ne olacak? Artacak mı? Azalacak mı? Değişmeyecek mi? Böyle düşünebilirsin. Hocam daha ağır bir şey daha hızlı geçer. Yani bu zor bir soru değil diyebilirsin. Bak başlattığımızda ne olacak? En alt noktadan geçerken yine 9.6 metre bölü saniye oldu. Nasıl ya? Küçük bir kediyi rampanın en tepesinden bıraktım. En alt noktadan geçerken hızının büyüklüğü 9.6 metre bölü saniyeydi. Çok daha büyük bir kişiyi, ağırlığı daha fazla, kütlesi daha fazla bir arkadaşı bıraktım. Hiç sapma bile olmadı. Yine ne oldu? 9.6 metre bölü saniye hızla en alt noktadan geçti. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi aslında enerjiden geliyor. Onu bir açıklayayım sana. Genellikle işte şöyle düşünür. Çok daha ağır bir şey olduğu için hocam en alt noktadan geçerken o arkadaşın hızının büyüklüğü daha büyük olacaktı falan denir ve genellikle testlerde de hep işaretlenir. Ama ne olacaktır? Hız büyüklüğü değişmeyecektir. Şimdi sürtünmesiz bir ortamdan bahsediyorsun ya. Evet, bu arkadaşın başlangıçta bir neyi var? Bu arkadaşın başlangıçta bir potansiyel enerjisi var. Potansiyel enerjisine sen ne diyorsun bunun? MGH diyorsun değil mi? Güzel. En alt noktada potansiyeli var mı? Yok. Neyi var? Kinetik enerjisi var. Kinetik enerjisi neydi? 1 bölü 2 mv kareydi. Ortam sürtünmesiz olduğuna göre sen bana ne diyorsun? Potansiyel enerjiyi hocam biz kinetiğe verdik. Kinetiğe dönüştürdük. Çünkü enerji dönüşür diyordun. Aynen bak bunu dönüştürdüğünde ne oluyor aslında biliyor musun? Bak bu m'ler gidiyor, kütleler geliyor. Yani kütleler gittiğinde bu arkadaşın hız büyüklüğünü etkileyen tek şey ne oluyor? G ve H oluyor. G ve H'ın çarpımı oluyor. O yüzden V kareyi tek başına bıraktığında 2GH eşittir V kare alıyor. Kök içinde 2GH çıkıyor. Yani bu arkadaşın en alt noktadan geçerken hızının büyüklüğünü söyleyeceksen bana buradaki değişkenler ne olacak? G ve H olacak. Daha çok yüksekten bırakman hızının büyüklüğünü artacağını söylemesi mantıklı. Buna bir şey diyemem. Bana ne diyor? G'yi arttırırsan, yani bu deneyi başka bir yerde yaparsan, başka yer çekiminin çok daha büyük olduğu bir yerde yaparsan oradaki hız büyüklüğü ne olacaktır? Artacaktır diyor. İstersen simülasyonda o kısımları bir tekrar inceleyelim istersen.
Şimdi en alt noktadan kaçla geçiyordu? 9.6 metre bölü saniye. Kütleyle oynamam değiştirmiyordu. Ne demiştim? Kök içinde 2GH'a, yani yüksekliğe bağlı, G'ye bağlı. Mesela G'yi arttırıyorum, şu yan taraftan arttırdığımda ne olacak biliyor musun? En alt noktadan geçerken daha büyük bir hızla geçecek. Ben şimdi G'yi arttırdım ve simülasyonu başlattığımda bak en alt noktadan geçerken 16.1 oldu. Gayet fazla oldu. Zaten yüksekliklerine direkt orantılı. Biz şimdi ne yapalım? Şunu eski haline bir getirmeye çalışalım. Daha büyük bir yükseklikten bıraktığımda daha büyük bir hızla geçecektir. Daha düşük bir yükseklikten bıraktığımda daha düşük bir hızla geçecektir. Gördüğün gibi buradan bıraktığımda ne oluyor? 7.8 gibi bir değer alıyor. Daha yüksekten bıraktığımda ne olacaktır? Şöyle birazcık şöyle alalım. Buradan bıraktığımda da çok daha büyük bir hız büyüklüğüne ne oluyor? Ulaşıyor. Ben birazcık yer çekimiyle oynamıştım. O yüzden. Yani burada kütleyi arttırma bir şey değiştirmiyor kısacası. Belki de gidelim küçük bir köpek koyalım. Aynı şekilde şuradan bırakalım. Küçük değil ama bayağı kocaman bir köpek bu aslında. 12.3. Gidelim bir tane de kedimizi alalım. Hatta kediyi de minnak yavru kedi yapalım. Şöyle mini minnacık yapalım. Ne olacaktır? En alt noktadan geçerken 12 virgül bir şey çıkacak yine. Gerçekten öyle çıktı. Benim elimin ayarı olmadığı için. 9.6 niye çıkmadı hocam? Çünkü yer çekimini eski haline tam getiremedim. O yüzden şu anda yer çekimi normale göre biraz daha fazla. Fazla olduğu için ne oluyordu? Oradaki hız büyüklüğü fazla çıkıyordu. Bunu hiçbir zaman unutma. Buradan büyük veya küçük bir şey bırakman hız büyüklüğünü ne olmuyor? Etkilemiyor. Şartlarımdan biri ne olacak? Burada sürtünmeyi kapatacaksın. Aklında olsun. O zaman şimdi ne yapalım biliyor musun? Şimdi şuradaki iki tane soru tarzımıza bakıp olayı ne yapalım? Tamamen bir bitirelim. Şurada bakalım bana ne demiş? Bir cismin diyor kinetik enerjisi ile yerçekim potansiyel enerjisinin toplamı o cismin neyini veriyormuş bana? Mekanik enerjisini veriyormuş. Buna göre durumların hangilerinde cisimlerin mekanik enerjisi değişmez diyor. Şimdi mekanik enerjiyi bana ne olarak söylemiş? Potansiyel enerji ile kinetik enerjinin toplamı olarak söylemiş. Güzel. Şimdi hızlanarak yukarı doğru çıkan bir asansör. Bayağı artar ya. Hem hızlanarak çıktığını söylüyorsun. Kinetik enerji artıyor. Bir de yukarı çıktığını söylüyorsun. Yere göre potansiyeli de artacaktır. Bu durumda ne olacaktır? Bu adamın mekanik enerjisi artacaktır. Sabit hızla alçalan bir paraşütçü. Şimdi sabit hızla diyorsa bu arkadaşın hızının büyüklüğü değişmiyorsa sen bana ne dersin? Hocam kinetik enerjisi değişmez. Güzel. Ama alçalıyor. Potansiyel enerjisi azalıyor yere göre. O zaman ne olacaktır? Mekanik enerjisi azalacaktır. Bunu azalır olarak alıyorum. Sabit hızla yatay düzlemde ilerleyen bir araba diyor. Bak nerede ilerliyor bu araba? Yatay düzlemde. Benim o kutuyu itmem gibi düşünebilirsin. Hızında bir değişim yok mu? Yok. Kinetik enerji ne olacak? Değişmeyecek. Ya zaten yerde potansiyel enerjiyi sıfır düşünebilirsin. O yüzden ne olacaktır? Mekanik enerjisi değişmeyecektir. İstersen bunun bir olayına bakalım. Bunun da ben sana simülasyonunu göstereyim ki çok gösterdim aslında. Bak burada işte sabit hızla yatay düzlemde ilerleyen bir arkadaş işte. Kutu olsun, araba olsun. Hocam bu mümkün mü? Günlük hayatta tabii ki de mümkün değil ama bu simülasyonda sürtünmelerin tamamını kapattığım için evet bu mümkün. Ne oluyor? Bak hızının büyüklüğü 24.4 oluyor. Kinetik enerji değişiyor mu? Yok. Yerde zaten potansiyel enerjisini sıfır alabilirsin. Mekanik enerjisi ne olacaktır? Değişmeyecektir diyebiliriz. O yüzden doğru yanıtımız bizim burada ne oldu? Şunu da değişmez aldığımız için C şıkkı Olmuş oldu. Gel bakalım soru 2'ye. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda belli bir yükseklikten serbest bırakılan M kütleli bir cisim varmış. Yere ilk çarptığında yere göre mekanik enerjisinin %20'sini kaybediyormuş. Güzel. Top yerden ikinci kez zıpladığında yere göre mekanik enerjisinin %50'sini kaybettiğine göre topun bu anda sahip olduğu kinetik enerji ilk bırakıldığı andaki mekanik enerjisinin kaç katıdır diyor. Soru karışık gibi ama kolay aslında. Hocam ben bir şey anlamadım. Burada sürtünmeleri ihmal ediyorsunuz. Burada da diyorsunuz ki bana mekanik enerjisi azalıyor diyorsunuz. Nasıl oluyor? Belki ses çıkıyor işte. Yere çarptı, ses çıktı gibi düşünebilirsin. Öyle düşünmüşler soruyu. Biz de ne yapacağız? Öyle düşüneceğiz. O zaman ne yapalım? Şurada bir düzlem alalım. Şöyle bir düzlem çizelim. Bir tane de top alalım. Ve topun başlangıçtaki mekanik enerjisine ben ne diyeyim? 100 joule diyeyim. Zaten şu anda tutuyorum. Topu tuttuğum için potansiyel enerjisi var. Tamam. Kinetik enerjisine 0. Bunların toplamına ben ne dedim? 100'lük dedim. 100 joule alabilirim. Güzel. Bunu 100 joule aldım. Sonra ne yapıyormuş? Bu top yere çarpıyormuş ve mekanik enerjisinin %20'sini kaybediyormuş. Tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Top yere çarptı. Şöyle geldi, tık tık çarptı. Mesela şöyle sıçradı. Ne oldu? Bir kısım enerjisini zaten burada kaybetti. Tam bu yukarıda o zaman enerjisi ne olacaktır? Sonuçta yukarı doğru giderken mekanik enerjisi değişmiyor değil mi? Sürtünmeler önemsiz olduğu için ama çarpma anında ne yaptı? Kaybetti. O zaman buradaki enerjisi ne olacaktır? 80 joule olacaktır. Hocam nereden buldun 80 joule'ü? Bak %20'sini kaybediyor demiş. Sese gitti. Hep 80 joule'du. Ama hangi enerjiden bahsediyorum? Mekanik enerjiden. Top yerden ikinci kez zıpladığında, tamam, bu topu ne yapalım? İkinci kez zıplatacağız şimdi. Enerjisinin, mekanik enerjisinin %50'sini kaybediyor. Topun bu anda sahip olduğu kinetik enerji diyor. Yani tam böyle zıplama anında. Bu anda mekanik enerjisinin %50'sini kaybetti mi? Evet. O zaman ne olacaktır bu? 40 jüllük bir mekanik enerjiyle hareket edecektir. Tamam da şu an bu yerde. O zaman bu 40 joule ne oluyor bunu biliyor musun? Oradan zıplarken ki kinetik enerjisi oluyor. Bak buradaki mekanik enerji ne aslında? Bu adamın potansiyel enerjisi. Buradaki mekanik enerjini en tepede aldım. Buradaki enerji potansiyel enerjisi. Buradaki mekanik enerjisi ne? Buradaki mekanik enerjisi onun kinetik enerjisi. Bak sana ne diyor işte? Bu anda sahip olduğu kinetik enerji 40'lık arkadaşım. İlk bırakıldığı andaki mekanik enerjisinin. İlk bırakıldığı anda mekanik enerjisi neydi? 100'lüktü. Bu kaç katıdır diyor? 2 bölü 5 katı olacaktır. 40 100'ün kaç katı demek gibi bir şey söylemiş. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Yüzde bıraktım. %20'sini kaybetti. 80 joule oldu. 80 joule'ün yarısını kaybetti. 40 joule oldu. 40 joule o anda ne benim için? Mekanik enerji. O yüzden doğru cevap 2 bölü 5 olmuş oldu. Bir tane dandik bir motorlu zart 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 şey yapıyor. Yani bundan ne keyif alıyorlar ben anlamıyorum. Terbiyesiz herif. Ya şurada ders yapıyoruz, dikkat dağıtıyor. Neyse ki dersin sonuna denk geldi. Çok sinir olurum yoksa böyle şeylere. Neyse öyle şeyler yapmayın. Tamamen şey ya, bu kötü bir şey ya. Bir şey diyeceğim neyse kanal kapanacak her neyse. Tamam. İlk 4 adımı ne yaptık? Bitirdik. Güzel işler yaptık. Sonra ne yapacağız? 5. adıma geçeceğiz ve esneklik potansiyel enerjisi hakkında konuşacağız. Zor kısımlar bitti. Ben enerjiyi bayağı anladığını düşünüyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Sonra üzerlerinde güzel sorular çözüp bu konuyu da ne yapacağız? Noktayı koyacağız. O zaman ne diyelim? Kendine çok iyi bak. Gelecek derste görüşmek üzere. Hoşça kal.